Anadolu'nun değişik yerlerinde görev yaptınız. Hiç mi bir türkü dinleyip kederlenmediniz? Hiç mi bir şiir okuyup sevdalanmadınız? İçinden çıktığınız bu halkı hiç mi sevmediniz? Bu ülkede doğdunuz, bu ülkede okudunuz, bu ülkede rütbe aldınız. Bu ülkenin ekmeğini yediniz, suyunu içtiniz, analarınızın sütünü emdiniz. İnsanlıktan hiç mi nasibinizi almadınız? Üzerine ateş açtığınız bu halkın verdiği vergilerle maaşlarınızı aldınız. Düşmana kullanmanız gereken silahları bu halka karşı kullandınız. Gazi Meclisi 11 kez bombaladınız. Seçilmiş bir cumhurbaşkanını öldürmeye kalktınız. Sizin bu dünyada, öte dünyada yeriniz yok. İki ülke arasındaki savaşta bile bir hukuk, bir etik, bir adalet vardır. Sizin yaptığınızı işgal kuvvetleri bile yapmaz. Eminim Allah'ın sizin için özel bir mekanı olacaktır. Cehennemde bile yeriniz yok çünkü. Yazıklar olsun size. Lanet olsun.